Marsilya'dan günaydın arkadaşlar. Marsilya'dan yola çıktım. Trenle devam ediyorum. Bitki örtülerini de göstermek istiyorum. İşte üzüm bağları, yoğun bir Akdeniz iklimi, zincir ağaçları, üzüm bağları, zeytin, tipik Akdeniz bitkileri, Akdeniz ağaçları. Böylelikle hani buradan rotamız önce Cannes, sonra Nice ve sonra Monte Carlo. Buralar küçük şehirler, denize yakın sıfır noktada işte sahil ve e, turizmin, eğlencenin yoğun olduğu bölgeler. Böylelikle e, trenle yolculuğum esnasında hem bitki örtüsünü hem de şehir yapılarını da anlatacağım. E, yani aslında şu an Ege'de ya da Akdeniz'de e, denize yakın noktadan seyahat ediyormuşum gibi. Çok benziyoruz. E, buralar, bu sahiller ve e, Türkiye'mizdeki sahiller birbirine çok benziyor.